Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, keyfi, neşesi, mutluluğu yerindedir. Evet, yine bir açılımla beraberiz. Sizler ne zaman bu açılıma denk gelir, ne zaman izlerseniz açılımdaki en pozitif mesajlarla uyumlanmanıza niyet ederek kolektifin, bütünün faydasına olacak şekilde bir açılım olması niyetimle, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım. Günümüzün hemen melek mesajını çekmek istiyorum. Daha sonra katinalı olan e, bir ilişki açılımı yapmak istiyorum. Katina desteli bir ilişki açılımı yapmak istiyorum. Sorular soracağız. Sizden gelen sorularla ilerlemek istiyorum. Katina'yı Katina destekli, Katina ana kart olarak seçtim. Bakalım günümüzün melek mesajını hemen bir okuyalım. Sana yardım ediyoruz. Sen yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Sen kesinlikle yalnız değilsin. Bunun farkına varman yeterli bizim için ve meleklerine güven, sana yardım ediyoruz dedi günümüzün melek mesajı. Evet canlarım, şöyle katinamızı aldık ve sorular soracağız. Sizden gelen sorularla bu insana şöyle bir soru soracağız. Böyle ayarlamak istiyorum. Şöyle baştan ayarlamak istiyorum canlarım. Şöyle nedir? Ruh durumunu soracağız. Aklındaki kişinin ruh durumu. Güncel durumunu sormak istiyorum. Şöyle güncel durumu. Kendini nasıl hissediyor? Onu sormak istiyorum. Daha sonra e, bu insan sizi nasıl düşünüyor? Size karşı düşüncesi, size karşı duyguları. Altı soru sormak istiyorum. Ve yakın gelecekte nasıl bir adım e, atacak mı, ilerleyecek mi olarak sormak istiyorum. Şöyle bir en az dört kart alacağım. Tarotumuza da bir da dahil ediyorum. Kartımızdan da istiyorum.
Son olarak da bu. Eğer bir soru daha vardı ama o soru aklıma gelirse onu da en son çekerim arkadaşlar. Tamamdır. Dört kart desteğimizi de aldık. Şimdi onun bir ruh durumuna bakmak istiyorum. Ruh durumu nasılmış? Ruh durumu şu an arkadaşlar bir kılıç krallığına bürünmüş bir ruh durumu var bu insanda şu anki sürecinde. Bu kişi şu an duygularını görememiş olabilir. Kısıtlamış olabilir. Duygularını size kısıtladığı için kendi kendine kızan bir kılıç kralınız olabilir. Güçlü, kuvvetli, inatçı. Bu nedenle hedefine ulaşmak istiyor. Objektif bir şekilde ilerlemek istiyor gündeminde. Şu anki ruh halinde pardon. E, kendi duygularını hiçe saymış, mantıklı hareket etmek istediğini gözlemliyor bu nedenle. Sessiz, derin bilgiler içinde, sessizlikle sizi gözlemliyor. E, sahnede olmasa da ama perde arkasında, perdenin arkasında sizi çok fazla gözlemleyen, sizi her şeyi gören ama müdahale etmeyen bir ruh var burada. Ee, ve bu kişi sizi gizli gizli takip ettiğini açık ve net söylüyor. Ruhu sizde olsa da sizi perde arkasında gizli gizli takip ediyor. Sessizliği, sessizliğiyle beraber. Ee, bu kişinin şu an aranızda sizinle bir olmaması için tehlikeli durumlar söz konusu olabilir. Kendi ailesi içinde, kendi çevresince bu insan o tehlikeli durumlarla uğraşıyor ve size bu sorunları, tehlikeli durumları yansıtmak istemediği için şu an sessizliğini koruyor. Buna, bu nedenle buraya kadar geldim diyor. Geldik diyor. Şimdi pes etmek istemiyorum. Çünkü sonunda her şeye değeceğine inandığım bir ruh halindeyim diyen partneriniz var. Evet, aranıza engel olan kişiler, durumlar olmuş ve bunlarla uğraşıyor. O tehlikeli bir durum var. Bu tehlikeli durumdan kaynaklı sizinle olmadığını ama kendince şu anki ruh halinde ben buraya kadar gelmişken şimdi pes etmemeliyim. Çünkü sonunda her şeye değecek bir sonuç yaşayacağız diyen ruh hali burada şu an mevcut. Şimdi geçelim güncel durumu ne? Şu an anlık güncel durumu ne?
Ee, bir rakip olabilir arkadaşlarım. Aranızda bir rakip olmasından kaynaklı tehlikeli durum yaratacağı için bu rakiplerden kaynaklı size sessiz duruyor. Sahnenin arkasından sizi gözlemliyor oluşunu söylemişti zaten. Sizin yerinize evet bu insan başkasını seçmek zorunda kalmış olabilir. Ve tam olarak istediği bu şey olmasa da yapılacak en doğru şeyin bu olduğunu düşünerekten bu yanlışı yaptığını fark etmiş. Ama size minnettarlık duyan partneriniz e, ilişkide çok fazla güçlü hissiyat, güçlü duygular içinde olduğunu sizinle olan ilişkisinde. Evet, bu kişi bu üçüncü durum ve olay faktör her neyse yavaş gelişen durumlar yüzünden verimli de olsa, emek vermek istese de biz bu ilişkiye bir mola verdik diyen, bekleyiş yaşayan, sabır ve e, sükunetle beklediğini, yavaş ilerlese de pes etme noktasına da e, pes etmeyeceğini de söylese bize, çok yavaş ettiğini, mücadeleye devam eden bir partneriniz var aslında. Bu üçüncü durumlar, olaylardan dolayı tehlikeler çıkmaması için zaten şu an e, yavaş ve kendince mücadele ediyor oluşu e, söz konusu. Çok fazla sabır ve tutarlılık e, gösteren bir partneriniz var. Belki size gösteriyor, belki göstermiyor. Kendince bunu söylüyor bize. E, bu kişi sizi artık sahiplenmek istiyor. Munzur kartıyla abonozun kara atı diye geçer. Bu kişi artık bu e, üçüncü faktörler, durumlar, bu tehlikeli durum aranızda her neyse bunu ferahlatmak, rahatlatmak, bitirmek, bu tehlikeli durumu atlattıktan sonra bu ilişkiyi sahiplenmek isteyen ve yavaş da ilerlese artık minnettar bir şekilde evet bunu e, yapmak istediği bir gündem içinde var. Sahiplenmek istiyor bu ilişkiyi tekrardan e, sahiplenmek istiyorum diyen bir partneriniz var burada. E, şu an kendini nasıl hissediyor? Bunu soralım. Size hayran, bakar mısınız? Size hayran bir aklınızdaki zat var. Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal karanlıklarının arkasına saklanmış bir e, aklınızdaki kişi var olmasıyla aşk için çok küçük ve temkinli adım atacak. Bakın burada sahiplenecekti ve aşk için çok küçük ve min, temkinli bir adım atacak. Çünkü hareketsiz, durgun, kurban psikolojisi içine girmiş, farklı bir bakış açısı kazanmaya çalışan bu insan şu anki sürecinde ilişkiyi askıya almış, hareketsiz kalmış, yeniden düşünüyor, karşılıksız bulamam diye korkuyor oluşu söz konusu.
Ve bu insan Selena ile geçmişinden getirdiği üzüntüler yüzünden geçmişte yaşadığınız üzüntüleri geride bırakabilmek ve mutluluğa doğru ilerlemek isteyen Selena ile artık mutluluk kartıdır Selena Tarot'ta, şey Tarot'ta diyorum, Katina'mızda artık bu kişi mutlulukla, mutlu güzel bir haberle gelmek istiyor. Çünkü size hayran bir partner var burada. Evet, yavaş da ilerlese bir yeni bir bakış açısı kazanmış, düşünmüş, çok fazla ilişkiyi evet askıya almış, sırf aydınlanmak için, farklı bir bakış açısı kazanmak için. Çünkü aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklandığı için bu insan temkinli bir adım atacak. Ama ilham, sizden ilham alan, sizin güzelliğiniz ve ruhsal çekiminizden kaynaklı bu kişi sizi sadece sevmek, istediğini artık sevgisini size sunmak, ilham olacak, e, ilham verici bir konuşma da yapmak isteyen. Bu kişi seni, evet bu kişi, pardon siz bu kişiyi büyülemiş vaziyettesiniz. Bu kişi sizin güzelliğiniz, sizin ilhamlığınız, ruhsal çekiminiz bu insanı büyülemiş vaziyette. Gerçek sevgiyi mi? Evet, sizde yaşadığını itiraf ediyor burada. Ve e, artık yanılsamalardan kalkmak, çıkmak, bitirmek, mutluluğa sizinle adım atmak isteyen bir e, süreçten geçen, onun şu an kendini bu şekilde hissediyor oluşu söz konusu. Size hayran bir partner burada görüyorum. Size karşı düşüncesini sormak istiyorum. Sunit, masumiyet, şifa. Bakın bu insan Sunit olarak kendini atıyor bize. Bu insan size haksızlık yapmış. Size yaptığı haksızlıkları göz yummuş. Ve bilinmeyen e, kaygılardan, yani hiç umursamadan size kaygı yükletmiş olabilir. Sizi üzmüş, yıpratmış. Sizin iyi niyetinizi suistimal ettiği için bu insan evet yalan söylemiş, evet ihanet etmiş olabilir. Açıklama yapmadan kaçmış olabilir. Bunları artık bu yaptığı haksızlıkları göz önüne aldığından kaynaklı bu Sunit, e, Abonoz'un beyi, Sunit ilişkinizi sahiplenmek, burada da sahiplenmek çıkmıştı. Bu yaptığı yanlışlar, haksızlıklar, ihanetler açıkça açıklamadan, açıklama yapmadan kaçmış olan şu anki bu Sunit'iniz, evet tekrardan ilişkinizi sahiplenmek ve başarılı ve dürüst bir şekilde bunları size anlatmak istiyor. Çok kolay. Ee, bu insan çok çabuk öfkeleniyor, çok çabuk da öfkesi geçiyor olabilir.
Toprak burcu, Boğa, Başak e, ya da Oğlak burcu olabilir. Eril, bu eril ya da bu dişil her neyse. Ve bu kişi çok kolay öfkeleniyor, çok kolay e, size rest çekmiş olabilir. Ama bu ilişkiyi sahiplenmek istediği bir süreçte yaptığı yanlışları farkı, fark ettiğini söylüyor. Çünkü şifalandıkça bunların farkına vardığını, kalbinin yarasının evet kabuk bağladığını artık, kabuk bağladıkça, o şifalandıkça kalbi size yaptığı haksızlıkların gün be gün farkına vardığını, içinde bir şeyler iyileştikçe bu insan size o masum bir şekilde sevgisini sunmak istediğini düşüncesel olarak bize söylüyor. Evet, size çok acı yaşattığını ve size yaşattığı acının şu an kendinin yaşadığını ve şifalanmak istediğini ve sizinle konuşup size dokunmak, e, yaşadığınız acıları yaşa, şu anda kendi yaşadığı için bunları onarmak istediğini, artık bu ilişkiyi iyileştirmek çabasına girmek istediğini burada söylüyor düşüncesel olarak size dair. Aslında bu ilişki masumiyet ve iyi kalpliliğiniz iki tarafta aslında iyi niyetli, iyi kalpli. Biriniz beyaz, biriniz siyahsınız. Gri yok zaten. Artık gri bitiyor. Biri siyah, biri beyaz. Evet, masum, siz onu masum bir şekilde sevmişsiniz. Bütün kalbinizle, iyi kalbinizle, niyetlerinizle sevdiğiniz için onun sizi sevmesini bu iyilikleriniz sağlamış. O sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşündüğü için bu yanlış, yalan, arkanızdan işler çevirmiş olduğunu ama şifalanıyor artık. Şifalandıkça da bu ilişkiyi sahiplenme düşüncesi var bu partnerinizde. Şimdi size olan duygularını son, sormak istiyorum. Sunik'ten Aral'a döndü. Emek vermek istiyor. Artık alma verme dengesini kurmak istiyor. Ee, çok az böyle gıdım gıdım verdiği sevgiyi artık yaptığı haksızlığı, adaletsizliği fark ettiğini. Çünkü sevgisini göstermemiş. Hep sevgiyi siz ona vermişsiniz. Hep almış, hep almış. Terazi dengeyi bozmuş. Bu dengeyi bozan siz olmuşsunuz. Hep al veren siz, alanı olduğu için artık o da aynı şekilde ilişkide denge kurmak istiyor. Hoşgörülü, anlayışlı, cömert davranmak isteyen, alma verme dengesini koruyaraktan bunu yapmak isteyen partneriniz bir aral olarak kendini veriyor. Sadık olacak artık bu ilişkiyle ilgili duygusal bir eril, bir dişil karşınızda temsil ediyor mu? Ediyor. Belki sizinle aile kurmak istiyor, teklifle gelmek istiyor. Samimiyetle bunu yapacak olan e, bir eriliniz, bir partneriniz var mı? Var. Çünkü rüyalarında çok fazla sizi aşırı gerçekli, sizinle ilgili rüyalar görüyor duygularında.
Evet, bu rüyalar bu insanı rahatsız ediyor. Rüyasında devamlı sizin kalbinizi kırdığını, bu nedenle sizin başka biriyle yola devam edersiniz korkusunu yaşadığından çok fazla rüyalar görmesi söz konusu. Ve bu nedenle yakında işte bu gerçekçi rüyalar, yani sizin başka biriyle gittiğinizi, başka biriyle hayatınıza aldığını söyleyen bu insan artık yaklaşmak istiyor, olayları fırsata çevirmek istiyor, bir haberle gelmek istiyor. Sizi kaybederim korkusu, duygusu var. E, bu insandan bir haber, bir hareket, bir eylem geliyor. Bu insandaki bu duygular bu kişiyi değiştirip dönüştürmüş. Çok yakında bunun değişimin dönüşümünü göreceksiniz. Artık karanlıklar bitiyor, güneş açıyor, aydınlığa kavuşan partneriniz duygusal anlamda beklemediği bir şey ansızın ve aniden size bir haber, bir gerçekleşmek üzere olan bir haberiniz söz konusu. Ee, ve bu kart, yani güneş kartı olduğu için e, bu kartın bize verdiği enerji hızla yaklaşan bir haberiniz, hızla yaklaşan bir partner söz konusu. Çünkü bu rüyalar bu insanı çok fazla duygusal anlamda rahatsız ediyor. Sizi başka biriyle gider, başka birini hayatınıza alırsınız. Korkusu, korkusu yaşayan bir aral, bir e, kişi var burada. Bu nedenle size sadık, ilgili, duygularını artık net ve açık söylemek istediğini, sizinle aile kurmak istediğini, samimiyetli bir şekilde e, bu adımı gerçekleştirmek istediği bir duygu var burada bu kişide. Şimdi geçelim yakın süreçte planı ne bu insanın? Adım atacak mı? Bakın nişan alıyor, gölge taraflarıyla çok uğraşıyor. Şuraya bir kart daha seçmek istiyorum ya. Şu karta. Bu boşluk, hiçlikten artık bitmek istiyor. Bu hiçlik neymiş? Buraya bir kart çekmek istiyorum canlarım. Şöyle. Bu hiçlik yaşadığı, boşluk yaşadığı neymiş? Onu bir öğrenelim. Valide. Allah kahretmesin. Bu valide durmadan çıkması olmaz. Evet bakın bu kötü şans kartıdır. Valide kartı. Araya giren üçüncü kişiler, anne olabilir. Kötü art niyet, ara bozucu bir insan artık e, kötü bir kadın ya bir olay evet temsil edebilir. Ama bu insan bunun e, bu kötü niyetli, bu kötü olayları, bu kötü kişileri hayatında sıfırlıyor, çıkartıyor olduğunu söylüyor. Bu kişiler, bu valide, e, üçüncü kişiler, durumlar, olaylar neyse, kötü şans neyse bunları artık bu boşluk, hiçlik konuyla ilgili enerjilerini artık bitiriyor. Bunları çıkartıyor. Buraya bir kart daha seçeceğim ya. Bu valideye bir kart daha seçmek istiyorum. O kadar kartın içinde valide mi gelir ya?
Evet, bedes. Bakın çok güzel geldi. Bedes çektik canlar. Validenin üstünü kapattık bedesle. Nedir? Bu bedesi, validenin getirdiği terslikler ve kötü olaylar peş peşe geldiği için güçlü olabilmek ve kendini savunacak bir e, bedes kartımızı üstünü kapatıyoruz. Artık bu kötü olaylar, bu kötü ters giden kötü durumlar, olaylar peş peşe geldiği için artık orada gücünü gösterecek ve bu insan buraya rest çekecek oluşunu Katina'mız evet bize söyledi. Bedes kartımızla ve kendini savunabilecek oraya bir aklınızdaki kişi var. Çünkü bu kişi gölge yanlarıyla çok uğraşmış. Bastırılmış yönleri var size karşı. Kendi iç dünyasında çok savaşmış. Kendini çok size karşı da savunmuş. Yakın süreçte kabul etmediği yönünü e, seni yönlendir. Yani bu kişi kendi yönünü kabul etmedikçe o kişi o yönü neyse o bunu yönlendiriyor olmasına izin vermek istemiyor artık. Yakın süreçte bu kişi sende bastırdığı bir yönü tetikliyor. Gölge çalışması, evet, siz birbirinizi gölgeliyorsunuz. Bu kişi sende bastırdığı bir yönünü hep tetikliyor, tetikliyor oluşunuz söz konusu. Bu bir değnek kralı, tutkuları var, güçlü, başarılı, takdir, kendine güvenen, bilge, irade gücü sahip, mutlu ve ev hayatı kurmak isteyen, zengin ve sorumluluk alacak olan, e, sorumluluk sahibi, gururlu, güvenilir, olgun, güçlü, karizmatik bir partner mutluluğa doğru, e, artık mutluluğa doğru ilerliyor. Mutlu gelişmeler ve başarı kazanacak olan partneriniz nişanını almış zaten. Gücünü ortaya koyacak yakın süreçte ve size karşı harekete geçecek. Bu defa kesinlikle ıskalamamak için çok fazla plan yapıyor. Çünkü validenin üstüne bedes çektik. Valideyi tamamen kapattırdık. Güçlü olabilmek için kendini savunacak e, bu insanlara artık ve size o gölgeli ruhlar, gölgeli, birbirinizi gölgeliyor oluşunuz Koç burcu olabilir, sizler olabilirsiniz ve bu da Koç burcunu temsil eder. E, artı dediğim gibi bu insan artık gölge yanlarını bırakacak. Bu üçüncü durumlar, olaylar, valide, anne de faktörü de olabilir. Oraya kendini artık savunaraktan e, gölge yanlarını artık bir kenara bırakıp güçlü ve başarılı bir şekilde sorumluluğu bu ilişkinin sahip alacak. Gurur yapıyorsa bunları bir kenara bırakacak. Olgun, güçlü, karizmatik olan bu partneriniz mutluluğun, artık mutluluğa doğru kavuşmak istiyor sizinle, mutlu gelişmeler yaşamak ve başarı istiyor sizinle. Bu nedenle size nişanını almış, gücünü ortaya koyacak ve size karşı harekete geçecek. Bu defa hedefini yani sizi ıskalamak istemiyor.
Tam adım net size gelmek istiyor. Planlı ve programlı bir şekilde. Bu durumlar, olaylar, kişiler her neyse aranızı bozan, aranıza giren bunları tamamen e, temizleyip tamamen bir temizlik yapıp zaten bir hayranlık duyan partneriniz size gücünü ortaya koyup size karşı harekete geçmeyi planladığını açık ve net bize burada söyledi. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir açılım olmuştur canlarım. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.